Hoş geldin paşam.
Hoş bulduk.
Çay taze getireyim.
E tabii çok memnun olurum.
Hemen.
Geldi bizim Alaman divanesi ha. Bana bak, bunun bamyası Alaman bamyasıdır ha.
Bu duvara karşı bile işeyemiyormuş. Çömelip de yapıyormuş işini.
Aşıktır belki. Bırakın be garibanla dalga geçmeyi. Isıramaz belki ama fena emer. Hadi be, tabii.
Ah, minel aşk. Felek bir ağ, devran bir sükût. Dert çok hemdert yok. Düşman kavi, talih zebun.
Acı konuşturuyor bak, ağlamaklı oldum görüyor musun?
Hadi be. Almanca konuşuyor ama aksan bize yakın gibi geliyor bana.
Hasan Efendi bana bir çeki düzen ver.
Tabii tabii. E, emriniz olur. Ne demek? Be, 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 benim karıyla evleneli ayıptır. Sö- söylemesi üç ay oldu. Ama karının doğru dürüst yüzünü bile göremedim. Haftada bir gün izinli. Salı günü. Ama ne mümkün. Konakta hizmetçi. Ama lanetten bir büyük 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 hanım var. Yapmadığını bırakmamış. Buna demiş, sen benim odamda kalacaksın. Sen benim ev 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 ev
ev ev ev evi evi evde
ev ev evlatlığımsın demiş buna. O yüzden de bu kadın gelemiyor yanıma yahu. Yüzünü bile görmedim. Bir şey de diyemiyor garip.
Nasıl şey hiç anlayamadım.
Ya şimdi insan demez mi? Be, be ben daha yeni ev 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 değil ev, evlendim.
evlatlık
Kocamın gö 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 gö.
gözlerim. Ayıp oluyor ama Hasan.
Ya öyle de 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 De, de, demez mi ya?
Değdirme.
Diyemiyor. Toyluğundan işte.
Bak sen şu işe.
Hı. Be, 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 ben sana bir şey söyleyeyim mi efendi? Bir saat vaktin varsa beş dakika bir şey konuşacağım. Bir karı gö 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 gö
göreceğim.
gö- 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 gözü açıksa ya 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 yanaş yanına.
Yaslama.
Varsın şeylenmiş olsun. <laughs> Ki o zaman erkeğin kıymetini bilsin. Ama ne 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 Nerede?
Ne ne Hasan?
Bilmiyor bizim tazecikler. Nasıl, nasıl söyledim gördün mü? Ama gene ke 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 kelemeye başladım. Ay ben senin ağzına sıçayım. Hasan ya az kaldı düzeliyordun ya.